iki bin on sekiz yılı sinema severler için güzel bir yıl oldu. Ancak iki bin on dokuz yılı bize daha fazlasını vaat ediyor. Özellikle devam filmleri, yeniden çekimler ve animasyon yapımları çok konuşulacak. Bu videoda iki bin on dokuz yılının en çok beklenen filmlerini sizin için derledik. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. bir numara Glass. Night Shyamalan tarafından oluşturulmuş evrenin üçüncü filmi olan Glass, Unbreakable ve Split filmlerinin devam filmi niteliğinde olacak. David Dunn adındaki bir süper kahramanı, mister Glass adındaki engelli bir teröristi ve çoklu kişilik bozukluğu olan Kevin adındaki üç adamı konu alacak olan bu filmde mister Glass ve Kevin eski düşmanlarıyla savaşmak için bir araya gelecekler. Vizyon tarihi on sekiz Ocak. iki numara Hellboy. Hellboy iki bin on dokuz yılının başında geri dönüyor. Neil Marshall'ın yönetmeni olduğu filmde David Harbour, Milla Jovovich ve Ian McShane başrollerde. Lionsgate tarafından dağıtımı yapılacak olan film on iki Nisan iki bin on dokuzda vizyona girecek. David Harbour'ı Stranger Things'te Hawkins kasabasının ağzından sigara düşürmeyen şerifi rolünde izlemiştik. üç numara Aladdin. Guy Ritchie'nin yeni filmi Aladdin yirmi dört Mayıs iki bin on dokuzda vizyonda olacak. Aladdin adlı cinimizi Mena Massoud oynuyor. Başrolün ortağı ise Genie rolündeki Will Smith. Filmde bir Türk oyuncuya da yer var. Prison Break'te gördüğümüz Numan Acar. Bu filmle ilgili beklentiler çok yüksek. dört numara Joker. Joker, Batman'in altında kalmayı hak etmeyen, ciddi derinliğe sahip bir karakter. Bu yüzden de sadece onu anlatan bir film ne zaman çekilecek diye merak ediliyordu. Joker'i kimin oynayacağı da büyük tartışma konusuydu. Heath Ledger'dan sonra Suicide Squad'da Joker oynayan Jared Leto mu yoksa yeni biri mi? Sonunda Joaquin Phoenix'te karar kılındı. Joker'in hikayesini Todd Phillips çekiyor ve kadroda Robert De Niro da var. iki bin on dokuz yılında filmin çıkması bekleniyor. beş numara I T Bölüm iki. Son yıllarda eli yüzü düzgün gerilim filmi sayısı hayli azalmıştı. Stephen King'in I T romanından uyarlanan aynı isimli film ise iki bin on yedide vizyona girmiş ve büyük beğeni kazanmıştı. Jessica Chastain, James McAvoy ve Bill Skarsgård'ın başrollerde olduğu yapımın ilk filminde de oynayan ve Stranger Things'ten tanıdığımız çocuk yıldız Finn Wolfhard da yer alıyor. altı numara Dark Phoenix.
Marvel'ın bir diğer kadın süper kahraman filmi. Film birçok yerde X-Men Dark Phoenix adıyla geçse de filmde X-Men yok. Profesör X rolünde James McAvoy, başrol Jean Grey rolünde ise Sophie Turner var. Başı dertte olan Phoenix kendi gücünü kontrol edemediği için X-Men ekibi tarafından kurtarılmaya çalışılacak. iki bin on sekizin sonlarında vizyona girmesi beklenirken gösterim tarihi önce on dört Şubat iki bin on dokuz, sonra yedi Haziran iki bin on dokuz olarak değişmişti. yedi numara Avengers Endgame. Yenilmezler ya da orijinal ismiyle Avengers'ın üçüncü filmi olan Sonsuzluk Savaşı, tüm kahramanların Thanos'a karşı güçlerini birleştirmesini anlatıyor. Filmin kadrosu adeta yıldızlar geçidi gibi. İki bölümden oluşan Sonsuzluk Savaşı'nın devam filmi Endgame, oyunun sonu Türkiye'de yirmi altı Nisan iki bin on dokuzda vizyona girecek. sekiz numara Captain Marvel. Captain Marvel, Marvel Comics'in yarattığı bir çizgi roman karakteri. Süper kahraman olan Captain Marvel, kadın süper kahraman kavramının sinemadaki muhtemelen en güçlü örneği olacak. Marvel ya da orijinal ismiyle Carol Danvers rolünde Brie Larson'ı izleyeceğiz. Film sekiz Mart iki bin on dokuz günü vizyona girecek. sekiz Mart'ın Dünya Kadınlar Günü olması da bir diğer hoş detay. dokuz numara I T iki. iki bin on dokuz sadece süper kahraman severler için değil, ayrıca Stephen King severler için de iyi bir yıl olacak. Eylül'de popüler korku filmi olan I T'nin ikincisini izleyeceğiz. Ve bu film Pennywise'ın yenilgisinden yirmi yedi yıl sonrasını anlatacak. Karakterler büyümüşlerdir ve hayatlarını yaşamaktadırlar. Fakat beklenmedik anda gelen bir telefonla hayatları alt üst olacaktır. on numara X-Men Dark Phoenix. X-Men serisinin devam filmi olan ve Dark Phoenix karakterinin hikayesini anlatacak olan Marvel'ın yeni filmi X-Men Dark Phoenix'i iki bin on dokuz yılında karşımızda olacak. X-Men filmlerinin öne çıkan senarist ve yapımcısı Simon Kinberg'ın bu kez yönetmen koltuğunda da oturduğu X-Men Dark Phoenix çocukluğundan itibaren Jean Grey'in hikayesine ve sahip olduğu inanılmaz güçlerin onu mahvederek nasıl Dark Phoenix'e dönüştürdüğüne odaklanacak. on bir numara John Wick üç Parabellum. Chad Stahelski'nin yönettiği filmde Keanu Reeves, Halle Berry, Ian McShane, Laurence Fishburne ve Anjelica Huston oynuyor. John Wick Chapter ikinin devamı olan filmin konusu şöyle. John Wick iki nedenden ötürü firaridir.
Kellesi üzerine on dört milyon dolarlık açık sözleşme konulmuştur ve temel bir kuralı ihlal etmiş, Continental Hotel'de birini öldürmüştür. Kurbanı ise açık kontratı sunan yüksek masa üyesidir. John'a otelin yöneticisi Winston tarafından bir saatlik bir kaçış süresi verilir. Film on yedi Mayıs iki bin on dokuzda sinemalarda aksiyon rüzgarı estirecek. on iki numara Godzilla King of Monsters. Godzilla iki bin on dokuz yılında sinemalara geri dönüyor. Filmin yönetmeni Michael Dougherty, oyuncular Vera Farmiga, Millie Bobby Brown, Kyle Chandler, Sally Hawkins ve Ken Watanabe. iki bin on dört yılındaki filmin devamı niteliğinde olacak yeni filmde Godzilla'nın Mothra, Rodan ve ezeli düşmanı olan üç başlı King Ghidorah ile çatışması bu esnada insanlığın varoluşunun dengesini bozması konu ediliyor. Film otuz bir Mayıs iki bin on dokuzda sinema severlerle buluşacak. on üç numara Spider-Man Far From Home. Örümcek Adam iki bin on dokuz yazında yeni filmiyle sinemalara dönecek. Jon Watson'ın yönettiği filmde Tom Holland, Zendaya, Jake Gyllenhaal, Marisa Tomei ve Michael Keaton rol alıyor. Columbia Pictures Corporation, Marvel Studios ve Walt Disney Pictures ortak yapımı film beş Temmuz iki bin on dokuzda vizyonda. on dört numara The Lion King. Disney yapımı animasyon filminin yönetmeni Jon Favreau, Donald Glover, Beyoncé Knowles, Seth Rogen, Chiwetel Ejiofor, James Earl Jones ve Alfre Woodard ise sesleriyle filme hayat veriyor. Film bin dokuz yüz doksan dört yapımı, klasik filmin yeniden yapımı. The Lion King on dokuz Temmuz iki bin on dokuzda çocuklarla buluşacak. on beş numara Hobbs and Shaw. Yönetmenliğini David Leitch'in yaptığı film yirmi altı Temmuz iki bin on dokuzda vizyona girecek. Başrolleri Dwayne Johnson ve Jason Statham paylaşıyor. Macera severlerin ilgiyle izleyeceği film, Dwayne Johnson ve Jason Statham'ın Hızlı ve Öfkeli serisinin spin-off filmi. Kötü adam rolünde ise Altın Küre ödüllü İdris Elba var. on altı numara Terminator. Terminator iki bin on dokuz yılında yeni filmiyle bir kez daha sinema severlerle buluşuyor. Tim Miller'ın yönettiği filmde Arnold Schwarzenegger, Mackenzie Davis, Linda Hamilton ve Gabriel Luna başrolleri paylaşıyor. Tam adı henüz belli olmayan film yirmi iki Kasım iki bin on dokuzda sinemalarda. on yedi numara Star Wars Episode nine. iki bin on dokuz yılını Star Wars filmi izlemeden kapatmayacağız. J J Abrams'ın yönettiği filmde Daisy Ridley, Adam Driver, Oscar Isaac, John Boyega ve Lupita Nyong'o başrolleri paylaşacak. Film yirmi Aralık iki bin on dokuzda vizyona girecek. on dokuz numara James Bond yirmi beş.
Serinin tam adı açıklanmayan yeni filmi sekiz Kasım iki bin on dokuzda vizyona girecek. Daniel Craig, Ben Whishaw ve Naomie Harris'in başrollerde olduğu filmin yönetmeni Danny Boyle. James Bond hayranları için büyük sürprizler yolda. on dokuz numara James Bond yirmi beş. Serinin tam adı açıklanmayan yeni filmi sekiz Kasım iki bin on dokuzda vizyona girecek. Daniel Craig, Ben Whishaw ve Naomie Harris'in başrollerde olduğu filmin yönetmeni Danny Boyle. James Bond hayranları için büyük sürprizler yolda.